Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Şehir yapıyorum haritasındayız. Tekrar sizlerle birlikte ve kardeşimleyiz.
Merhaba. Ben şurada telefonu alayım.
Arkadaşlar bu sefer bir şehre eklenti yapmıyoruz. Ben kule gibi giriş kısmını kule gibi böyle değil de kule gibi yapmak istedim. Aynen şu şekilde. Yaren'le bloklarını ayarladık bu arada.
Evet, elimde.
Yaren şimdi bak böyle çok büyük olmayacak.
Tamam.
Tamam mı?
Sesim kısıldı, fazla gelmeyebilir.
Şu şekilde olacak.
Kaç kat gitti bu böyle?
Say ona göre. Sonra böyle böyle olacak. Sayayım mı ben? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Say, kırılmış mı?
6 tane.
Tamam. O da.
Üstüne de benim yaptığım gibi eklenti yapacağım. Anladın? Kule şekli vereceğim yani.
Tamam.
Tamam mı? Ve bu taraftan da şu taraftan kıracağız. Kapı şeyi yapacağız. Tamam mı? Burası kapı olacak. Ben bunları da kıracağım. O tabelayı sonra halledeceğiz arkadaşlar. Şimdilik böyle kalsın. Olmadı lazım olursa şey yaparız. İçini de bu şekilde şu şekilde olacak arkadaşlar.
Şimdi bu böyle oldu. İçini turuncuyla mı kapatayım?
Benim yaptığım gibi bak. Ama bir tane bırakacağız çünkü merdiven boşluğu olacak.
Biliyorum. Dedin ya zaten. Videodan önce bana öğretti bozmayalım diye.
Evet.
Çünkü ben yapamıyorum.
Yok yapamıyorsun diye değil. Öylesine öğrettik işte.
Ben sesim gitti benim.
İçine mum mu koyuyorum, normal meşale mi koyayım?
Meşale.
Doğru. Kule sonuçta. Şöyle. Bunları böyle at. Buraya gel, meşale al. Şöyle olacak arkadaşlar meşalelerimiz. Böyle de koy, tamam yeterlidir. Bir de buraya. Şimdi buraya gelelim. Tamam, Yaren orada koymuş. O zaman böyle şöyle yapalım.
Tamam.
Ben merdivenleri koyacağım.
Merdiven olarak ne koyacağım?
Bu tırmanmalık koyacağım.
Tamam, ben kapıyı şey koyalım. Kapıyı ne koyayım?
Bence o tahtalardan koy çünkü o demirli falan olunca slime hayvanlar falan geçiyor.
Doğru diyorsun. Kapı. Şuradan bunu seç ya, bu olur. Şöyle.
Ay!
<laughs> Şöyle olur. Burası böyle sade kalmayacak arkadaşlar. Ben oraya halledeceğim.
Su meşale yüzünden merdiven koyamıyorum.
Ya nereye koyacağım onu anlayamadım.
Şuraya.
Koyuyorsun işte.
Yo bak girmiyor buraya.
Kır böyle, tamam. Şimdi ben
Hey, şu kapı duvar kırıldı lan.
cilalı karataş tuğla var. Cilalı karataş duvar. Tamam. Bunun şeyi bu. O zaman simetrik olma mı?
Kim bu simetri koymaya?
Sen çok geri, sen ileriye yapmışsın bayağı.
Neyi?
Bak duvarlardan anlaşılıyor. Yaren üzüleceksin ama biz bunu düzeltmemiz lazım.
Nasıl ya?
Bak araya şöyle duvar çekeceğiz, anladın mı? Bu duvarla birleşik olmuyor. Anladın mı? O yüzden
O zaman şöyle yap.
hayır hayır.
Şuradan şöyle geldin.
Senin şeyin ileride.
He, buraya den geliyor.
Evet.
Şuraya mı?
Buraya geliyor. Buraya. Neyse bir şey olmaz.
Neredesin? Bekle şu yağmuru kapatayım mı?
Güzel bir şekil vermeye çalışıyorum.
Buradan nasıl gireceğiz ki? Şunu kır.
Ya bir dur.
İşte böyle en iyisi.
Bak böyle güzel oldu işte. Nasıl?
Böyle işte.
Güzel değil mi böyle? Böyle daha güzel olmadı mı?
Aha. Geniş.
Hatta dur. Şöyle bir eklenti daha. Nasıl? Böyle daha güzel durmadı mı? Böyle bir eklenti.
Bu ne çit ki?
Tamam.
Bak şu yukarıdaki olmasa güzel.
Böyle.
Ha. Şöyle işte.
Öyle güzel, tamam. Şöyle. Heh, bak böyle daha güzel oldu mesela.
Nasıl? Böyle. Şuraya geçer miyiz?
Veya yok ya, böyle daha güzel.
Tamam.
Böyle güzel mi?
Evet. Tamam, en iyisi bu işte bu.
Tamam. <laughs>
Biz böyle kalırsak böyle gider bu. Merhaba.
Ne diyorsun, şu çitlerin yerine böyle kule kule yapmaya ne dersin?
Derken yani
Yani böyle bu aralık gibi,
dümdüz kule mi yapacağım?
bu aralık gibi değil de şu boşluk olan yer var ya, buranın tamamı dolu olmuş bir şekilde bunun yanına böyle yapacağız. Sonra onun yanına bir kule, sonra tekrar o, sonra bir kule daha. Aynen, anladın?
Şimdi ben şöyle anladım.
O şekilde yapalım mı?
Şunu kapatacağız şöyle komple. Sonra bak şuradan şöyle çit çekeceğiz. Sonra burada bir tane yapacağız. Sonra
Yok öyle değil. Yan yana gidecek.
he yani buradan böyle. Tamam. Bu da böyle büyük olmaz mı?
Daha güzel işte. Daha havalı.
İyi tamam.
<laughs>
Bence bu kalsın böyle. Buradan böyle geçsinler. Böyle sırayla gitsinler.
O öyle kalacak zaten.
Tamam.
O öyle kalacak, sadece biz o duvarları çekerken
Ay sesim gitti. <coughs> Tamam tamam. Ben fazla konuşmayayım.
şunları kıralım. Tamam. Atayım mı sana benim kullandığım duvarı, sen de yap.
Hı hı, istiyorum.
Neredesin?
Burada yukarıda. Hadi sen, ben inerim.
Şimdi burayı komple mi kapatacağız?
He.
Tam bunların arasında böyle kaç blok olacak? Bu kadar yeter mi diğeri için?
Bir dakika. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane blok olacak. 8 taneden sonra yapmayacağım. Tamam. 1, 2, 3, 4.
Tamam oldu.
Burası 4. Aşağısı 8. Yani. Tamam sen aşağıdan yap, ben yukarıdan yapayım.
Aynen.
Oldu.
Tamam şimdi.
Şimdi buradan 3 3. Bunlara kapı koymayacağız. Koyalım mı?
Yok.
Koyalım, koyalım. Aynen.
3, 6, 2. Kaç blok oldu?
1
5. Kaç kat oldu abi?
1 2 3 4 5 6. 6 tane çıkacağım.
Tam bu kaç kat oldu?
1 2 3 4 5 kat oldu.
Tamam o zaman. Kat daha çıkalım. Tamam hepsini bunun hizasına getireceğiz şimdi.
Tamam sen bunları yap. Kapı koy. Onlar gibi hepsi.
Tamam.
Bu ikisi gibi hep öyle yap onu. Ben duvar çekeyim. 1 2 3 4 5. Birazcık bir iki tane daha. Ben durdurayım. Bir tane bunu tamamlayalım. Bir buraya yapalım. Sonra buraya da iki tane yapalım. Sonra geri geliriz biz. Arkadaşlar şimdi biz son duvarı çekiyoruz. Tamam.
Oldu. Şimdi göster.
Şimdi bir dakika.
6 tane kule.
Şöyle.
Minare.
Şöyle arkadaşlar. Nasıl? Böyle daha güzel. Değil mi? Böyle daha güzel oldu bence. Ne diyorsun Yaren?
Bilmem.
Bence de güzel. Ben beğendim. Şu evi kıralım ya. Bu geliş gidiş evi de diyoruz da yani kıralım bence. Ne diyorsun?
O zaman ne yapalım bence biliyor musun?
Kıralım mı bunu?
Bence
Ya ben
Ne oldu?
hava durumunu değiştirecekken ayarlara girdim.
Ne oldu?
Bu evi kıralım mı? Ma?
Bakayım mı içine?
Geliş ve gidiş evi diye adlandırdık biz bunu.
Bence buraya misafir evi yapalım.
Misafir evi mi?
Yani bunu birazcık daha büyütelim ve içine yatak, sandık falan koyalım.
Bu şehrin dışında.
Yer kalsın bence.
Bence kalmaz.
Kır o zaman.
Ama. Arkadaşlar biz evin içinden geçtik. Şöyle göstereyim. Onun yerine şehre, onun yerine şehirde başka bir şey yaparız. Kuleyi böyle yaptık artık. Bu o taş, o duvarları mı kullanacağız diye soracaksınız. Hayır. Bu sokak lambası olan duvarlara, bu etrafı çevirdiğimiz duvar hallerine hala bu bloğu kullanacağız. Bu duvarı kullanacağız. Durmuş değiliz. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.